İşte böyle Ezo Hanım. Koskoca Ballı Ağa'nın sırrını paylaşacak bir çift dizi yok. Yok işte. Yok.
Zeki sallama. İftara büyük bir grup var. Nerede kaldın?
Ezo ablayla maaşlarımızı almaya gittiydik usta.
Ezo nerede?
Bilmem. Nerede?
E, muhasebede yanındaymış ya.
Ha, o maaşını alıp dışarı çıktı usta.
Yine cenazesi falan mı var Allah korusun?
Allah korusun.
Yok baba. Bilmiyorum yani.
Yettim usta. Sayenizde ilk maaşımı aldım. Aceleden önüme gelen ilk dükkana girdim. O da kırtasiyeci çıktı. Kusura bakmayın, yarım elma. Ver elini öpeyim usta.
Ne gerek var Ezo? E,
Ha, bu da sağ taksi borcu.
Ay ne gerek var? Sağ ol.
bak.
Hiçbir şey demeyin. Siz olmayaydınız ben yoktum. Bu akşam Elçin ablama göğsümü gere gere kiramı öderken gene size dua edeceğim.
Orada ne oluyor öyle? Hadi derhal görev yerlerinize. Hadi. Luna Park değil burası. Derhal. Görev yerlerinize hadi. Deli kız.
Ya. Çok teşekkür ederim.
Şöyle oturalım.
Hı hı. Versin.
Hayırdır? Tedirginsin.
Burada konuşmamız doğru mu?
Abim akşama kadar yok. Hem burası benim de mekanım.
Hı. Meydan okuma dönemi.
Kimseye meydan okumaya ihtiyaç duymuyorum.
Neyse. Kararını verdin mi bakalım?
Hı, hayır, henüz değil.
Öyleyse neden buradayım?
Şartlarım var. İtalyanlar teklifi biraz daha genişletsin. Abime yapmamı istediğiniz şey hiç de kolay değil.
Evet ama yapmadığım bir şey de değil.
Masumiyetle çıkar arasında bir fark vardır Süreyya.
Bana masum olduğunu söyleme.
O mesele bitti, kapandı.
Kapanmadı Nedim. Ben kardeşimi kaybettim. Ama senin kardeşin yaşıyor.
Sen abimden intikam mı almak istiyorsun? Kazaydı. Abim hiçbir şey bilmiyordu.
Bunu bizzat Kadim'e sormak isterdim.
Öyle bir şey yapmayacaksın.
Peki. Yeter ki sen iste. Her şey karşılıklı Nedim'cim.
Hı.
Ezo? Aa, bunlar ne canım benim?
İlk maaşımı yemeyeceğiz Melçin ablam.
<laughs> Gir içeri gir gir.
Pazarın sonunu yakaladım. Ha, İshak abinin selamı varsa.
Sağ olsun.
Yarın iftarı Ezo veriyor çok şükür. Arziye ablaları, Havva ablaları, Tek Gülü, Son Gülü, Şen Gülü hepsini çağıralım.
Ay dur. Fayton çıngırağı gibi çıngırdama. Tamam çağırırız.
Ahmet bebeğe tabanı keçeli patik aldım bak. Önümüz kış. Mapushane eyi ısınmaz falan. Ha, unutmadan senin şu kirayı da şey yapalım da. Başka bir iş kalmasın.
Aceleden ölüyorsun yani canım benim. Dursun maaşın çantanda. Biraz ısıtsın.
Ezo?
Cüzdanım. Pazarda cüzdanımı.
Tamam. Tamam sakin ol. Bir yerde falan bırakıp unutmuş olmayasın.
Ya yok. Çantamı açmışlar. Cüzdan gitmiş Elçin abla.
Telefonun falan?
Yok, o burada. Satsam zaten bir para etmiyor ki.
Onun için söylemedim be kızım. Canın sağ olsun. Burası İstanbul. Hepimizin başına geliyor.
Kirayı. Ben sana kirayı verecektim.
Ay sevinci kursağında kaldı çocuğun. Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Öleyim ben. Kirayı.
Bırak şimdi kirayı. Gelecek ay verirsin ikisini birlikte.
Olmaz Elçin ablam, olmaz. Hiç olmaz. Sen çocuk okutayım.
Bak sana ne diyeceğim. Arzu'yu ben okutmuyorum ki. Kadim okutuyor. O evde işim bittikten sonra Kadim'den hiçbir yardım kabul etmedim. Allah büyük söyletmesin ama etmem de. Dul maaşımla kiram yetiyor bana. Tabii bir de gururum. Sadece Arzu için Kadim'in teklifine evet dedim. Ama Arzu'nun çalışıp ödemesi şartıyla. Bir nevi burs. Onun için üzülme. Alt tarafı odunu biraz geç alırız. E, bol bol da battaniyemiz var. <laughs> Olmadı sokuşuruz altına ikimiz, ısınırız. Ne olmuş yani? Asıl sen ne yapacaksın? Ay sonuna kadar parasız pulsuz, onu merak ediyorum.